Uzayda çöplerin artması ve dünyaya düşme ihtimali olduğu için biz bu sorunu seçtik. Ve dünyaya düşen çöplerin hayvanların, bitkilerin neslinin tükenmesine neden olur. Ve neslin tükenmesi de bazı ondan beslenen hayvanların da neslinin tükenmesine neden olur. Sonuçta da neredeyse bütün hayvanların nesli tükenir. Ve dünyaya düşen çöplerin yakılarak orada çıkan zehirli gazların iklim değişikliğine sebep olur.
Çöpler büyüyor. Zaten normal çöplerden katlarca büyük. Bunlar birlikte büyüyor, birleşerek ve daha da uydulara çarparak dünya ile aralarındaki bağlantıyı koparabiliyor.
Tabanlı bir proje. Bu projede öncelikle sorunumuzu bulduk. Ardından sorunumuzu literatür taraması yaptık. Daha sonra velilerimizden bilgiler aldık. Ve bu bilgileri kullanarak STEM öğrenme çıktılarıyla şimdi fen bilimlerini anlatacağım. Fen bilimlerine çevre bilincini insanlara nasıl kazandıracağımızı, nasıl kazanacağımızı, yenilebilir enerjiyi nasıl kullanacağımızı anladık. Daha sonra teknolojide ışık, pervane, kanat, motor ve benzeri şeyleri kullanarak kendi robotumuzu tasarladık, prototipini. Ve mühendislikte işte bu prototipi Tinkercad'den, bunu ise kendimiz çizerek yaptık. Daha sonra sanatta ise çevre bilincini yaptık. Matematikte uzunluk, kısalık, büyüklük, küçüklük onları bulduk. Etkinlik sürecinde ise grubumuzla beyin fırtınası yaptık ve tüm her şeyi literatürle taradık. Literatür taraması yaptık.
Kalkınma hedeflerimiz erişebilir ve temiz enerji, sürdürülebilir şehir ve yaşam alanları, iklim eğilimi ve insana yakışır iş ve ekonomik büyüme ve sorumlu üretim ve tüketim. Erişebilir temiz enerjinin konusu bizim projemizin güneş enerjisiyle çalışmasıdır.
Bizim prototipimiz burada. Kenarlara motorları taktık. Bu motorlar sayesinde ilerliyor ve altında top tekerimiz var. İçinde ise buzzer'ımız var. Oradan işte bu şekilde ses çıkabiliyor. Burada bizim çalıştırdığımız eşyamız var. Asıl anahtar. Burada bu fanın kendisi var. Burada fanı çalıştırıyor ve fan da işte buradaki şeyleri çekiyor.
Biz bu çöpleri kullanarak geri dönüşüme katkı sağlayacağız. Yakıtları yakıt için kullanacağız. Uzay araçlarında kullanacağız ve konutlar için kullanacağız.